Ela klibinin çekiminde kaç para harcandı?
Kanka bu tarz şeyler artık söyleniliyor ve konuşuluyor olduğu için söyleyebilirim. Normalde işte biraz daha böyle gizli kapaklı falan. Öyle çok anlatmıyordu, söylemiyordu ya. Kanka 100 çok harcadım ya. 185, 190 bin.
Orada bir sürü insan çalışmış.
Evet, 50-55 kişilik falan var.
Peki bunun karşılığını maddi olarak aldın mı o klipten? Yoksa sırf sen duyguları yansıtabilmek için mi yaptın?
Yani ben parası ya bugün ya konuştuk işte klip çekilmeden önce, sen de vardın Fatih. Ben de şey var ya, ben obsesif bir insanım biraz. Bir iş iyi olmalı. Hani ona ne kadar para
Evet. AS arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Hoş geldiniz. Bugün biraz daha yeni uyandığım için uykum var. O yüzden biraz daha böyle muhabbete yakın video izlemeceli şeyler yapacağız. Chill out bir yayın olacak. Tolga Gülşafak mı seçti? Nilay ne yaptı? O ya Akın kanka vallahi bugün biraz uykuluyum kanka.
harcandığının bir önemi yok. O para bana tekrar geri gelmek zorunda değil. Ben izlediğim zaman aa bu iş olmuş diyorsam o para bana dönmek zorunda değil. Ama bir şekilde o para sana geri geliyor. İyi iş yaptığın zaman. Çünkü para harcamadan para kazanamıyorsun.
Bir şarkının yapım aşaması nasıl ilerliyor? Kaç gün sürüyor?
Şöyle, diğerlerinden çok hakim değilim. Derdim Olsun ve Ela'dan hakim olduğum kadarıyla şunu söyleyebilirim. Bir başkasından gelen işi benim kabul etmem en az 1500 kere dinlememden geçiyor. Onu benim kabul etmem gerekiyor. Yani onu ben yazmışım gibi hissetmem gerekiyor ve kayıtta onu benim hissettirmem gerekiyor. O tavrı benim takınabiliyor olmam gerekiyor. Bunları öğrendim.
Bir şey soracağım, ara soru.
Eyvallah.
Birisi yazmış olsa da sen bunu değiştiriyorsundur belki kendine göre. Böyle bir şey söz konusu.
Ya mesela işte Ela'da aa kısmını ben ekledim. İşte şeyleri falan. Yani o kayıtta gelişiyor kanka. Bak bu da çok güzel oldu, bunu da koyalım falan gibi o tarz şeyler. Ama sözlere müdahale etmek gibi çok fazla şeyler yapmıyorum. Derdim Olsun da yaptık. Söze de müdahale ettik. Bence burası böyle olmalı, şöyle olmalı falan diye. İşte bir verse daha vardı, onu çıkarttık falan gibi.
1500 kere dinliyorsun.
Evet.
Diğer prosesler nasıl?
1500 kere 1500 kere dinliyorsun önce bir. Daha sonra kayda girip okuyorsun.
Evet.
İş başkasından geldiyse. Diğer türlü bu kendi yaptıklarımızı baz alacak olursak onlarda işler biraz daha farklı. Bir ilham geliyor mesela. Yemin ediyorum o geliyor bu arada, şaka değilmiş. Geliyor yani. Onun geldiği bir zaman var. Mesela ben burada aylarca şimdi sektöre de hakim olmaya çalışıyorum.
Evet.
Piyasaya hakim olmaya çalışıyorum. Müziğe hakim olmaya çalışıyorum. Çünkü sosyal medya ertesi gün farklı biri olmanı gerektirirse olmak zorundasındır ya. Hani sürekliliğini korumak için, muhafaza edebiliyor olmak için kendini tekrar etmemen gerekir. Farklı olman gerekir. Ve benim bir şeye hakim olmam ya da bir şey öğrenmem sosyal medyadan sonra hiç zor olmadı benim için. Bir şey öğrenmek istiyorsam öğrendim. Hep hızlı öğrendim. Çünkü onu yarın pazarlamam ve insanlara sunmam gerektiğini bildiğim için hep hızlı öğrendim bu zamana kadar. Abi müzik çok kapsamlı bir şeymiş. Çok kapsamlı. Her şeyini, her yerini öğrenmem gereken bir durummuş. O yüzden çok çok fazla zamanımı aldı.
Allah'ım ya Rabbim bugün de var ya akıyor birader akıyor. Hudson Örnet 5 lira. Muti kendi çizgini bozmayan efendi birisinin en kısa zamanda abone olacağım. Yayınlarını kaçırmıyorum. Seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim dostum. Bu tarz düşünceleriniz beni mutlu ediyor. O zaman işte yayın yapasım geliyor, anladım. Motivasyon oluyor. Çünkü Böyle bu şeyle yapılacak gibi bir iş değil yani, anladın mı? Biraz da o sevgiyi ve iyi yaptığını hissedilmesi benim hoşuma gidiyor yani.
Benim müzik. Yani hala öğrenemedim bu arada.
Eyvallah böyle düşündüğün için.
Kesinlikle yani 100 yıl geçse de muhtemelen öğrenemeyeceğim. Abi manyak manyak şeyler var. Yani 4 ay ben burada şu köşede, stüdyonun şu köşesinde ben şöyle yattığımı üstüme battaniye örttüğümü biliyorum mesela. Yemin ediyorum çok farklı bir kafa. Yani hayatımda o kadar stresli bir dönem yaşamadım. Ben bir de çıktım salak gibi tarih verdim 02.02.2020 diye. Çünkü gerçekten o tarihte de bir iz bırakmış olacak olmak hoşuma gidecekti biliyorum.
Eyvallah.
Ve o tarihe yetiştirmeye çalıştığım için biraz zorunda hissettim ve bir şeyi zorunda hissettiğin zaman onu öğrenmek çok zor oluyor senin için. Ya yemin ediyorum nerede ne şekilde yattığımı ben her yerde tarif edebilirim sana.
Doğru.
Bak şurada şişme yatak vardı, üzerinde yatıyordum, eve gitmiyordum. İşte şurada köşeye kendimi böyle deli gibi koyup böyle sallanıyordum falan. Bunları ciddi bir şekilde yapıyordum ben. Müzik işi biraz delirmekle alakalı
Allah'ım ya Rabbim, bugün de var ya akıyor. Hozur 5 lira ne kaçırdık abi yayından? Kanka Tiz'den IRL takılıyoruz, pek bir şey kaçırmadın. Gel ayak uydur, zaten 3 dakika izle, elin beğene gidecek kardeşim.
bir durum. Yani hani yaptığım müzikler yemin ediyorum şurada delirtmiş olduğum şeyin belki %1'i bile değildir yani. Neler geldi, neleri çöp ettik burada. Ne tarz işler çıktı burada da hiçbirini yayınlamadık falan. Böyle çok garip bir şey. İşte Leyla için konuşacak olursam mesela bir günde o geliyor mesela. Falan gibi bir şey geliyor böyle. Ya da böyle daha farklı böyle. O geldi mesela. Sonra burada bir prodüktör arkadaşımız var, Can. O mesela bir şey bastı. İşte biri dedi ki şöyle bir şey gelsin falan dedi. O geldi falan. Ve bir gecede yarısı bitti parçanın. Çok garip bir şekilde.
Peki mesela parçada klibi senaryolaştırırken yine aklına gelen ufak tefek şeyler. Mesela kameraya ilginç bir bakış. Bunlar da psikolojik etkisi düşünülerek mi yapılıyor?
Geliyor mu aklıma? Ben öyle yapıyorum ya. Mesela işte şey yaptık. Ya bu arada yemin ediyorum şarkıyı bile etkiliyor ya. Mesela şarkının aranjesinde ben zaten klibi düşünmüştüm. Klipte de işte Safir'in en tepesinde başlayacağımızı biliyordum hikayede. Mesela dedim ki abi daha soğuk tonlar bas dedim mesela, anladın mı? Bak onun bir karşılığı oluyor illaki mesela müzikte. Sana daha kendini soğuk hissettirecek notaların basılması gibi.
Klibin rengi bile izleyiciye bir şey anlatıyor.
Evet, klibin rengi
Bir
Tabii ki tabii ki.
bile, evet klibin rengi bile mesela
söz gibi düşünmek lazım.
Harbi öyle.
farklı hissettirebiliyor. Mesela biz şeyde aranjede bizim bir şeyimiz vardı.
Videonun bitmesine 10 dakika var.
Bir
5K Mof the Coast 2. ayını kutlamış. 3 dakika izledim, beğen butonu bulamayınca sava bastım. Efe Uygaç kalp selamlar dostikeler demiş. Kardeşim hoş geldin aramıza, 2. ayın kutlu olsun. Nice güzel aylarımız olsun. Seninle beraber 353 olduk. 400 olmak istiyorum. Bir arzum var 400 olmak gibi. Arkadaşlar olmak isteyeniniz varsa abone beklerim.
Var. Bir sıralı bir notamız vardı bizim. Biz başta onu bir geriden çaldık, bir bak doğrusunu. Bir ters bir düz, bir ters bir düz diye çaldık mesela. Bir öyle giriyor mesela şarkıda. Ve o da işte sürekli flashback yapacağımız fikri klipte olduğu için işte öyle anlamlandırdık mesela şarkıyı ilk başta.
Evet izleriz kanka başka zaman Mürseli. Bakarız diye düşünüyorum.
İnce,
Evet, çok ince bir şey mesela. İşte sonunda tın diye bir sesle bitiyor. Boşluk, tamamen boşluk. Ne oldu hakkında hiçbir fikrimiz yok.
Hoş geldin Senacığım.
Evet, şimşek çaktı ama kime ne oldu? Böyle bu tarz şeyler. Ya ben böyle hep kendi içimde çok anlam yüklüyorum yaptığım işlere ya.
Bir şey çaktı ama kime ne oldu?
Ya mesela derdim olsun da herkes işte benim kendime vurduğumu sanıyor ama insanın en çok kaçmak istediği şey kendi sahip olduğu gerçekleridir yani yüzleşmekten korktuğu şey.
Yani zor bir soru. Zor bir soru diyorum.
Aslında orada kendinden kaçıyordu mesela o adam ve ben onu daha somut bir şekilde ifade edip onu orada vurup mezara gömdüm mesela. Asla o gerçeklerden kaçamayacağı için de işte o toprağın elinin altından çıktı mesela. Azerbaycanlı yazar Nizami Ganjavi Leyla'sı için şu sözleri söylüyor.
Hadi buyur.
Benim gibi kırık bir kalpten ne gibi bir umut doğabilir ki? Bundan gayrı tek umudum dünyanın yarılıp da beni yutması ya da bir yıldırımın üzerime aniden düşüp beni öldürmesidir. Ya aslında bizim Leyla'mızın da bize yaşattığı şeylerden dolayı işte keşke üzerime yıldırım çarpsa da ölsem mantığıyla bir final yaptık yani orada da.
her şeyin bir anlamı var.
Bir edebi bir tarafı var aslında yani.
Leyla şarkısı yapılırken verilen emekler, 1500 kere dinliyorum dedin.
Evet.
İşte burada geceliyorum dedin. Ondan sonra çekim sırası anladığım kadarıyla en böyle kısa süren sıra.
Gerçektir kanka. Uykum açılsın diye kolonya yapıyorum şu an kendime.
Evet. 2 gün kanka. O sadece çekim için gittiğini bildiğim bir 2 gün yani.
Ama öncesindeki hazırlık çok fazla ve sonrasındaki montaj dönemi de çok fazla.
Evet.
Totalde sence bir şarkı bu 3 dönemi kapsayan şekilde ne kadar sürüyordur? Mesela Leyla'nın bütün o ıstırapları
Kanka bir gecede geldi bize ilham, biz yaptık, yarısını bitirdik falan ama 3 ay oldu ya.
3 ayda mı tamamen baştan sona?
3 ay oldu yani. Bu arada bir şarkı için bana kalırsa az bile. Benim vaktim olsaydı yemin ediyorum her bir şarkıyla en az bir yıl uğraşırdım. Vallahi uğraşırdım bu arada, şaka değil. Kafası kaçana kadar onun, bendeki karşılığı bitene kadar ve evet tamam bu oldu diyene kadar atar şey yapmazdım yani. Salmazdım asla. Kanka ben böyle nasıl biliyor musun?
İyiymiş.
Bana oyun gibi geliyor.
Mantıklıymış.
Bir böyle hakikaten çok online oyun oynadım ben biraz zamanda, böyle Metin 2 falan oynadım. Baya oyun gibi geliyor. Kanka en iyi itemlara sahip olman gerekiyor.
Metin 2 var ya, Yağız full Kanka Metin 2, Yağız full Metin 2'de.
En iyi
Full. İnanılmaz.
envantere sahip olman gerekiyor. Ve bunun için çalışıp kasman gerekiyor. Slot kesmen gerekiyor. Para düşürüp onları toplaman gerekiyor falan. Anladın mı? Bu hayat online bir oyun. O yüzden level kasman gerekiyor. Güçlü olman gerekiyor hayatta kalmak için. Ve en önemlisi de insanlar tarafından bilinmeye başladığın zaman sadece yapman gereken şeyi yaptığı için biliniyor olmak sana gurur veriyor yani. Kendini onur etmiş oluyorsun bu durumdan dolayı. Yani işte yıllarca mesela Metin 2'de izleyenler bilir. İşte Edile vardı. Edile çok güçlü olduğu için bilinen biri değildi. Ama Metin 2 tarihinde mesela ondan daha güçlü insanlar vardı ama Edile hep bilinirdi mesela. Anladın mı demek istediğimi? <laughs> Yani bilinmek değil evet amacım ama yapmam gereken bir şey var orada ve onu yaptığım için bu anlamda biliniyor olmak beni çok onur ediyor mesela.
<laughs> Edile'ye bak.
Ben şey hissettim Yusuf. Sen hani bir şeyi iyi yapayım, gerisi önemli değil diyorsun ya.
10 dakika kaldı arkadaşlar.
Bence bu adam mesela hayvanat bahçesi kursa onda da çok başarılı olur. Çünkü sadece
Sağ ol kanka.
Severek yapıyor abi.
şeye dikkat ediyor. İnsanların orada ne hissettiğine, yani ne kadar para kazandırdığına dikkat
Kanka niye bu kadar
Ki
etmiyor.
sessiz konuşuyor, ses versene diyor.
anladın mı? Hani yani o an kaç kişinin gelip gelmediği umurumda olmaz mesela işte hayvanat bahçesine.
Verdim kanka.
Yani ben hayvanat bahçesi kanka ben hep kendimi baz alarak çıkıyorum yola. İşte mesela evet ben gider miydim ya da ben bunu açıp
Sen gider miydin gibi.
O çok mantıklı bu arada.
izler miydim ya da ben bunu dinler miydim ya da ben bunu nasıl duymak isterdim. İşte ben mesela bu arada hiç haz etmem mesela Enes Batur'dan ama son yaptığı şarkısında işte Dolunay'da öyle bütçeli bir şey yapmış olduğundan dolayı ben çok mutlu oldum mesela. Abi böyle işler yapılması gerekiyor çünkü.
Şarkı yaptığın zaman bir sürü insandan yorumlar alıyorsun. Bunlar sende artık bir bıkkınlık yarattı mı? Ya da Reynmen olmanın psikolojik boyutu nasıl ifade edilebilir? Sen olmak zor bir şey olsa gerek.
Yani kanka ben olmak zordur ama ben o durumun içerisinde olduğum için idrak edemiyorum. Yani o durumun zor olup olmadığını. O bana olması gereken bir şeymiş gibi geliyor ve ben ona ya işte çok zor
Sena 6. ayını kutluyor. Ne ara 6 ay oldu ya demiş. İyi yayınlar Muti demiş. Cem Bengül 928 kişiyle bizi hostlamış. Hoş geldiniz arkadaşlar Cem'den gelenler. Dostu hoş geldin. Keyifler yerindedir umarım diyorum. Makaran daimdir umarım diyorum. Senacığım sen de çok hoş geldin bebeğim. 6 ay gerçekten ne ara 6 ay olmuş. Bir de 6 ay üst üste Ocak'tan beri yani. Wow, Ocak'tan bu yana 6 ay oldu. Ananı sikeyim. Çok hızlı geçti ya. Çok hızlı geçti ya. Gerçekten. Beni şu an tribe soktu. Sigara yakayım hatta. Oo, bir saat olmuş lan. İyi iyi güzel. Böyle chill takılarak zaman geçiyor. Uykum varken de yayın yapabiliyormuşum yani. Güzel. Abi D-Max'te ağaç ev ustaları var, istersen izle. Ona da bakabiliriz baba.
falan deyip geri çekilemiyorum. Onunla böyle mücadele etmem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Genelde zaten çok da buraya gelmek de kolay bir şey olmadığı için buraya gelene kadar da çok fazla zor şeyle muhatap olduğumuz için bu zamana kadar. Çok da beni yormuyor açıkçası ya. Bir de ben biraz böyle çok salaş takılıyorum yani. Beni rahatsız edeceğini düşündüğüm bir şeyi böyle direkt salabiliyorum yani.
Ferik hoş geldin.
Daha fazla yük olacağını ya da yaşıyor olduğum hayatı bana zorlaştıracak bir şeyle karşılaştığımda onu savuşturabiliyorum yani.
Mesela kazık yemek gibi insanlardan.
İnsan gibi mesela. Bir olay gibi falan. Ben onu savuşturuyorum yani bir şekilde. Gitti yani o bir daha. Yok bende yok o. Çok çabuk insan silerim. Çok çabuk olayları, çok takarım olayları. Ama çok fazla taktığımı düşündüğüm andan itibaren tamam derim, bitti yani falan.
Sosyal medya seni zedeledi mi hiç?
Bence sosyal medya beni geliştirdi ya. Ya zedelediği tarafından konuşuyor olmuş olsak ben kendime saygısızlık etmiş olurum. Çünkü çok fazla şey öğrendim. Yani ben 19 yıl bir semtte oturdum. Çok böyle başıboş, serseri takılan, işte çok kendi halinde, işte o bahsettiğim gibi salaş peşkeş takılan bir insanken şu anda birçok konuda daha donanımlı, bilgili
Bak mesela bu güzel bir şey.
Anladın mı? İnsanın bir şeyler üretmesi hoş bir şey bence ve kendi potansiyelinin en iyisine gelmek için zorlaması bence hayatın en önemli amaçlarından biri. Çünkü aynı yerde saydığın her gün gerçekten işi kötüleştiriyor. Yapmak lazım. Gelişebildiğimiz kadar gelişmek lazım. Öğrenebildiğimiz kadar öğrenmek lazım. Gitmeden önce.
Olduğumu düşünüyorum ve sosyal medyanın sayesinde böyle bir insana dönüştüm.
Peki sosyal medya sana en çok ne kattı? Senaryolar yazman sosyal medya ile gelişti herhalde.
Soru sayısı sol alttaki.
Başka neler kattı?
Manevi olarak, bilgi olarak <laughs> tamam.
Bilgi olarak.
Öyle bir soru. Hayır hayır, bilgi olarak. Kanka çok gülesim geldi. Gülebiliyorum değil mi ya? Böyle çok ciddi de olmak istemiyorum, anladın mı?
<laughs> Gül abi sen. Sen gül abi.
Çünkü sen gülmedin, anladın mı?
Beni kim arıyor ya?
<laughs> Ruhi'nin yanında vallahi şaka yapılmıyor.
Ben gülüyorum, sen gül abi.
Ruhi'nin yanında asla şaka yapılmıyor arkadaşlar. Kendisi sürekli her şakamıza görüldü atıyor. Ya da belki yeterince komik değildir. Yani değilizdir Ruhi için ama evet, her neyse, bilgi anlamında ne kattı? Bir şeyi idare etme, bir şeyi yönetme gücüne sahip oldum ben.
Valla.
Bir ekip, bir kitle.
Bir şeyi iyi yönetebiliyorum abi. Evet, bir kitleyi iyi yönetebiliyorum. Ben bir işi iyi yönetebiliyorum, iyi idare edebiliyorum. Yani sadece o işi yapmak isteyeyim yeter. Yapmak istemediğim bir işle de hayatta ilgilenmem yani.
Peki hani derdim olsunu sana getirdiler ya. Senin demek ki bir şeyleri patlatabilme gücün var. Bazı şeyler sende özellikle hit olabiliyor. Bu hit olma durumu nasıl gerçekleşiyor?
Evet. Aykancığım hoş geldin.
Kanka bence o da tamamen sosyal medyayı iyi kullanabiliyor olmakla alakalı.
Eyvallah, sen de çok selam söyle. Benden ona.
Yani bir şeyi iyi satabiliyor olmakla alakalı. Şimdi bunu televizyonda yapamıyorlar.
Abi adın Mahmut mu Mustafa mı? Arkadaşla iddiaya girdin. Yemin ediyorum hakkımda kısmında var ya. Yani şeyde gerçi mobilden girsen görürsün. Ya da ne bileyim Instagram'a tıklasan görürsün kanka. Vallahi çok kolay. Adım da Mustafa bu arada. Mahmut değil yani. Mahmut olduğunu iddia eden kişi gerçekten kötü iddialara sahip. Girmesin bir daha iddiaya falan. Bana genelde Mehmet diyorlar Memre'den dolayı. Ama ya Mahmut çok duymamıştım.
Çünkü bizim kadar rahat bir medya anlayışına ya da işte ne bileyim kitleye sahip değiller.
<laughs> Kerem kanka burada yüzüm.
Bu yüzden bazı şeyleri kuralına göre yapmak zorunda hissediyorlar belki.
Ya sikeceğim drop'unu ya. Bir şey mi indiriyorum ki ben ya? Ne var çalışan? OBS, Discord. Kapat abi. Kapat. Çık. Tamam.
Ama burada öyle bir şey yok. Burada ben nasıl istersem öyle ya. Kuralları benim belirliyor oluşum muhtemelen benim bu işte güzel sayılara sahip olmamı sağladı diyebilirim mesela.
Ama sosyal medyada herkes şarkı çıkarabilir. Sen çıkardığında hepsini geçiyor ve katlayarak geçiyor. İnsanlar özellikle senden mi bekliyorlar?
Eyvallah.
Yani bu şarkıları çıkarmadan önce ortaya koyduğun kişilik bu
Tamam yokmuş. Drop dinle mi? Mustafa tamam. Ama ben buradan görüyorum kanka 6000 yani %2.7 kaybımız var. Fazla bayağı bu arada.
şarkılarla çok mu iyi örtüşüyor?
Yani şarkı söyleyen, ya belki ben bunun biraz yolunu da yapmış olabilirim. Instagram'ı daha ağırlıklı, daha yoğun bir şekilde kullanıyorum YouTube'a nazaran. Ve orada mesela ben sürekli hikayelerimde 15'er saniyelik şarkılar söyleyip atmıştım zaten. Hani böyle bir altyapı var.
Evet.
Yani insanlar bana zaten halihazırda ya hadi şarkı çıkart, bir tane şarkı yapsan ne güzel olur tarzı yorumlar alıyordum. Yani ona istinaden zaten bir iş yaptım ve o işin o kazandığı ivme aslında bana o şarkı yap diyen kitle sayesinde oldu.
Yani benden bekliyorlardı böyle bir şey.
Sana yakışıyordu.
Belki de. Yani mesela ama garip bir şekilde mesela biliyorsun bir ara bir diss furyası vardı.
Evet.
O dönemler biz biziz diye bir iş yaptık ve o da mesela alakasız bir şekilde 70 milyondu yani.
Hı hı. Senin bir kötü çocuk karakterin var. Bu karakter izleyicide biraz daha hani o şarkıların patlamasında etki yaratmış olabilir mi? Yani senin karakterin ilginç bir karakter.
<laughs> Eyvallah Anıl. Sağ ol.
Evet, aslında hiç de öyle değilim yani.
İzleyiciler bu karaktere geliyor olabilirler mi?
Kanka bence öyle bir algı oluşturuldu bana karşı. Sanıldığı kadar kötü bir çocuk değilim ama biraz kötü.
<laughs>
Evet ya biraz kötü bir çocuğum. Yani ilk sosyal medyaya girerken de bunu söyledim kendime. Ben dedim buranın yaramaz çocuğu olacağım.
Evet.
Yaramazlığın karşılığı bence kötü olmamalı bana kalırsa. Ben biraz böyle kurcalamayı, eşelemeyi, evet onu yapmayı seviyorum.
Aklına ne eserse o an söylemeyi, politik olmamayı.
Ben ufak bir çocuk gibiyim yani aslında, anladın mı? Hani çünkü ilgi alanım olduğunu düşündüğüm bir şey. Her şeyle ilgilenmek istiyorum. Her şeyden biraz biraz sahip olmak istiyorum. Biraz nasiplenmek istiyorum ve bu beni böyle bir hakikaten yaramaz bir çocuğa dönüştürdü. Çünkü çok büyük kapsamlı bir medyanın içerisindeyiz. Bir platform içerisindeyiz ve o belki öyle bir algı oluşturmuş olabilir. Aslında öyle bir çocuk değilim yani. Hani gayet de bana güzel gelindiği zaman güzel gidebilecek de bir insanım yani.
Öyle bu arada.
Bence de öylesin.
Bir herhangi bir geldiğinden beri bir yaşatmadık sana yanlış bir şey değil mi?
Yok, benim hani bad boy karakterinden kastım şeydi.
Yukarıda kavga etmişiz falan. <laughs> Flashback değil.
Mesela sevmediğin insanlara karşı direkt tavrının net olması.
Tavrım net benim biraz ya. Evet. Çok net.
Bu bence izleyicide büyük bir albeni yaratıyor. Doğal olma.
Belki de evet. Kanka çünkü bu biraz da aslında halihazırda diğer içerik üreticilerinin birbirine olan yakınlığı ve o yakınlıklarının karşı tarafa çok samimi bir şekilde geçemiyor olmasından da alakalı. Yani ben bunu hep söylüyorum. Ben bugün buradaysam televizyonun sayesinde şu anlamda televizyonun eksikliklerini doldurabildiğim için ben bugün buradayım ve o albeniyi yaratabilmiş olmamın sebebi de karşı tarafta. Seni kastetmiyorum ama diğer YouTuber'ların ya da içerik üreticilerinin
Ya Eray bugün olmaz ama o tarz şeyler olacak kardeşim. Canını sıkma. Olacak valla.
sosyal medyada kendi kitlelerini muhafaza etmek için samimi olmuyor olmalarından kaynaklanıyor.
AS hoş geldin sana. Evet, seni AS'ye atlamış ki.
Yani insanlar biraz daha samimi olduğunu düşündükleri ya da tavrının net olduğunu düşündükleri insana karşı daha farklı yaklaşımda bulunabiliyorlar.
Peki gelecek hedeflerin neler?
Ben bir film yapmak istiyorum mesela. Kendi hikayemden bahsettiğim değil ama nasıl söylerim?
Evet.
Kült bir şeyler yapmak istiyorum. Bak çok garip geliyor belki ama bu tarz işleri de yapabildiğimizi, çünkü biz biraz bastırılan tarafız ya. YouTuber olmak ya da sosyal medyadan var olmuş olmak çok hesaba alınabilecek şeyler değil ya bazı kesim için. Ya yeni yeni şu anda YouTuber'lar hesaba alınıyor.
Evet, sıra dışı başarılar bunları kırıyor işte.
Evet yani o yüzden sanki yapmamız gereken kendimizi kanıtlamak için ama onlara karşı değil. Ben bu arada kendimi kendime kanıtlamak için yapıyorum ama onların da bu durumun farkında olması için daha farklı şeylerle muhatap olmak zorundaymışız gibi geliyor. Bak zorundaymışız gibi değil dedim. Ama bu zorundalık değil beni oraya iten de mesela.
Eyvallah Elif'ciğim, sağ olasın.
Klipte sen işte 4 dakikalık, 5 dakikalık aslında bir film çekiyorsun.
Sinema filminde de aynı mantık değil mi?
Tam olarak maksadımız o bu arada. Yani hepsini ben yönetmen gelirken de işte Hasan abiyle beraber çektik kanka. Geliyor mesela diyor ki abi diyorum ki film gibi olsun. Abi film gibi olsun diyorum. Öyle sahneler koyalım ki mesela işte anamorfik çektik daha önce de. Ama daha önce anamorfik başka bir lensle çektik. Bu sefer anamorfik daha iyi olacağını düşündüğümüz başka lens vardı. Diğerinden biraz daha pahalı. Abi dedim alalım onunla çekelim. Ya sonuçta abi ben gittikten sonra öldükten sonra da kalacak olduğunu bildiğim bir iş. Ve neden abi çok iyi olmuş ya. Bak zamanında işte böyle bir iş yapılmış falan demesinler. Yani şey gibi gelmiyor bana. İşte önceden evet öyleydi mesela biz izle. İmkanım o kadarına el verdi. İşte kamera elde bir şekilde böyle çektik biz onu. Ama şimdi daha iyisini yapabilecekken o parayı harcamaya çekinmek ya da o işi yapmaktan geri kalacak olmak beni geliştirmez, yetiştirmez yani.
Peki hashtag bizizi çekerken nasıl zorlandığını söylemiştim bir yerde de o hikayeyi anlatabilir misin tekrardan?
Evet. Kanka benim 6.000 lira falan bir param vardı o zaman. Ben bu arada hep böyle bir insandım. Yani para benim için sadece bir işi daha iyi yapmak için araç. Tamamen bu şekilde idame ettiriyorum ben hayatımı. 6.000 lira param vardı. 3500'ünü klibe verdim. Öyle bir şey. 3500-4000'e yakın bir para gitti mesela ona. Gayet iyi çektik bu arada. Ve mesela baktığın zaman <laughs> evet iyi bir iş değil çok ama o zamanın imkanlarıyla mesela gayet iyi bana kalırsa.
Aycan elenmiş, evet ben duydum onu.
Yani hani ve yarın öbür gün izlemek isteyeceğim ve bu benim ilk işim diyebileceğim bir şey mesela.
Buradan gelmiyor Simo.
Bir iz bıraktım yani. Kendi hikayemde bir iz bıraktım yani.
Ben kişisel merak ettiğim için bir şey soruyorum.
Sen de kadraja gel bari. Sen de gel ya.
Evet sen de gel o zaman gel.
Yok abi ben... Abi sen mesela normalde şey gibi gözüküyorsun. Böyle çok böyle aslında bazı umursamaz gibi duruyorsun. Hani bir şey oldu umurunda olmadan böyle basıp gidebilirsin gibi. Bir anda böyle sosyal medyayı komple bırakıp gidebilir misin? Evet abi.
Ben bırakıp giderim kanka. Çünkü neden biliyor musun? Bence daha fazla mesela bunu beyninin ya da fiziksel anlamda vücudunun kaldırmayacağını düşünüp çekip gitmek, pes etmiş olmak olmuyor bendeki karşılığı. Bence çok değerli bir şey. Çünkü o hırsa kaptırmadan kendimi o aradan sıyrılıp usul usul ayrılacak olmak çok erdemli bir şey geliyor bana.
Mantıklı, evet doğru. Evet mantıklı bence.
Çünkü düşünsene mesela Tarkan çok iyi olduğu bir zamanda mesela hala bana kalırsa Tarkan iyi bir sanatçıdır ve işte evet şu an bir şeyler üretmiyor ama çok ürettiği bir dönemde ben artık bu işi yapmak istemiyorum deyip ayrıldığı zaman bence herkes ona saygı duyardı yani. Abi ben biraz saygı seven bir insanım ya.
Saygı önemli bu arada.
Saygı seven bir insanım.
Gerçekten önemli.
Ben hayatta saygınlığım üzerine ya da saygı görmek ya da saygı göstermek üzerine yaşayan bir insanım.
Yok gelecek. Aynı anne ailesinin yanına gitti.
Abi ben bana saygı gösteren herkese çok saygılı bir insanım ve gerçekten saygı çok değerli bir şey. Bak mesela işte sen mesela zahmet edip geliyorsun kanka.
Saygı çok değerli.
Benim yaptığım işe saygı duyduğun için geliyorsun. Ve ben sana seni sevdiğimi söyleyebiliyorum. Saygı duymasam seni sevmeyebilirim mesela. Bunlar çok değerli şeyler kanka. Bunlar gerçekten alabileceğin şeyler değil. Dışarıda parasını verip insanlardan alabileceğin hadi bak sana 50 lira bana saygı duy, yanımda itaat et, bana biat et falan değil. Yani bunlar kanka çok içten gelen duygular.
Doğru.
O yüzden bunları yaptığın işle elde edebiliyor olmak çok değerli geliyor bana. Ya düşünsene bir iş yapıyorsun ve adam diyor ki ben diyor sana saygı duyuyorum. Neden? Çünkü sen yapman gereken şeyi yapmışsın ve içerisinden biri sana çıkıp saygı duyduğunu söylüyor. Bunlar daha değerli. Aslında biraz da bunu duymak beni çok onore ediyor yani dediğim gibi.
Bitiyor arkadaşlar video zaten.
Çocukken hiç bugünleri hayal ettin mi peki?
Çok garip. Daha önce paylaşmıştım bunu ben kendi sosyal medyamdan ama çok böyle milletin hesabı aldığını sanmıyorum ama bende çok önemli bir karşılığı olduğunu düşündüğüm bir hikaye bu. Benim 2013'te kaç? 7 yıl olmuş. 2014'te olabilir bu arada. Yalan olmasın. 2014'te yazdığım bir günlük tarzı bir şey var. Ve ben oraya şey yazmışım işte. Piyasada şu anda hala bir şeyler yapan insanların isimlerini yazmışım ve bir sürü isim. Ve onlar gibi olmayacağımdan bahsetmişim. Eğer bir şeyler yapacak olursam insanlara bir faydası olması gerektiğinden bahsetmişim. İnsanlarla kendi hikayemi paylaşacağımdan bahsetmişim. Ve onların da benim gibi bir şeyler yapabilecek olduğundan falan bahsetmişim ama ortada daha hiç fol yok, yumurta yok yani, anladın mı? Yani o yüzden bunu zamanında ben kendime söylemişim. Oraya da yazmışım. Sonra annem buldu o defteri. Bak dedi, buraya ne güzel şeyler yazmışsın. Bak işte şükret, işte o hayatı yaşıyorsun şu an. Geçen sene buldu. Sonra annem okuduğu için o sayfaları ben biraz utandım, çekindim. O sayfaları yırttım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çayın nerede?
Çayım burada. Bizi burada gerçekten çok güzel ağırladınız.
Eyvallah kanka. Ne zaman istersen.
Mantı için ayrıca teşekkür ederim.
Güzel videoydu.
Eyvallah, afiyet olsun.
<laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum sana da kanka.
Bay bay.
Güzel videoydu.